Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Hazal Subaşı Bizi Ayıran Çizgi dizisinin çekimlerini bitirdi ve artık Bizi Ayıran Çizgi dizisi izleyicilere sunuldu. Şimdi ise Hazal Subaşı onun yeni dizilerinden biri olan Sıcak Kafa dizisinin çekimlerine başlamış ve çok güzel bir şekilde Hazal Subaşı'nın kamera arkasında yani makyajı yapılıyor. Biz de onun bir görüntülerini hemen sizlere paylaşmak istedik. Hazal Subaşı karavandan çıkarken de gazetecilerin birazcık sorularını yanıtladı ve çok güzel gittiğini, herkesin çok beğeneceğini düşündüğünü belirtti. Arkadaşlar, biz de bunun hakkında çok mutlu olduk ve Sıcak Kafa dizisinin son haberlerini sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşürüz. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Sağ olun.